Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sakın butona basma oynayacağız. Hızlıca basıyorlar. Ne, ne nasıl küçüldük? Drift atıyorum. Yanlıyorum. Tokyo Drift. Tokyo Drift. Diğer tarafa ben nasıl yanlayarak gideceğim? Yanlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla yanlıyorum. Arkadaşlar yanladığımdan gidemedim. Nereye kadar düşeceğim? Çekirde. Neyse basayım mı? <laughs> Aa, dur paraları falan toplayalım bari. Lobideyken biz de bir şeyler yapalım. Hızlıca karşıya geç. Ana. Bu hemen yere koş. Ne? Hızlıca böyle atlayalım. Yerdeyim. Butona ben basacağım bu sefer. E, öldüm ben. Paskalya yumurtasını hemen bulayım. Hemen. <clears throat> Oldu paşam, başka ne istiyorsun? Ee, ah. Yok yok. Ah, buldum. Yes be, bir tane buldum. Arkadaşlar e, bu oyunu oynarsanız oh, bir tane daha buldum. İyi, şu an iyi ilerliyoruz. İki tane, bir tane daha gördüm. Çok şanslı yerden gittim. Hayır. Ah be. Adam dört tane toplamış. Buralarda gezinmek bence... Ah, gördüm sanki. Gördüm sanki. Yok, mantarmış ya. Arkadaşlar hızlıca biraz daha bulalım da öne geçelim. Ee, hızlıca şuralara falan bakalım. Ama adam almış. Ah, bir tane daha. Arkadaşlar e, bu oyunda gözünüz hep e, yumurta benzeri şeylerde olsun. Böyle karanlık yerlere gidip bir tane simge falan çıkarsa on, on, o orada yumurta vardı demektir. Konuşamadım. Ah, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Yes be. Adam alamadı. <clears throat> Hmm, bir tane kızın oyunu yüklenmemiş herhalde. Orada duruyor. Yok. Yumurta gördüm zannettim ama değilmiş. Acaba kaç tane yumurta var? O! Hmm, birden ne oldu diye. Ya yok. Birden yumurta sandım. <clears throat> Konuşamadım. sekiz yumurta kazandı ya. sekiz yumurta ne demek? Neyse paraları toplayalım biz de.
Lazer üzerine ne? Aa! Aa! Ya ne taraftan geliyor bu? Göremiyorum ki. Yes, tamam, atladım. Atladım. Tamam, mükemmel. Atladım, tamam. Bu sefer ne oluyor? Neyse. Money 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 money. Money money money. Yakalam. Polisi görmedim. Arkadaşlar polisi görmedim. Dur. Bir şeyler yapacağım. Ee, slash dan Cemine komutu vardı. Ee, yok. Hatırlayamadım şimdi komutu. E, belki onun hilesini kullanarak çıkabilir. Aa. Yes, bastım. Oh, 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 baba baba baba. Sakin sakin sakin. Aa, kafama düştü. Kafama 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 düştü. Full bu bombalardan uzak duracağız. Kaç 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 kaç. Oh, aşağı düşmeyelim, aşağı düşmeyelim. Düşebiliriz. Koş koş, kaç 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 kaç. E, yukarı bakarsanız bu oyunda e, bayağı avantajlı olursunuz. Geliyor. Oo, önümüze düştü. Oo, kafama düştü. Kafama düştü. Kafama düştü. Yes be, kazandık. Basacağım basacağım baş. Yes, bastım. Hemen kayalım. Hemen kayalım. Kaydım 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 kaydım. Ah, ne oldu? E, öldüm. Koyun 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 koyun. Kay. Ben basacağım yine. Ben basacağım. Ben basacağım. Ben basacağım. Kimse basamaz. Kimse basamaz. Hadi. Bitsin artık. Dikkatli ol. Oh, kurtuldum. Tepeye ulaş. Hemen ulaşayım. Arkadaşlar öl. Ah, tekrar başlıyorum. Arkadaşlar bu oyun rahat bizde. He. Söyleyeyim. Ya benim ee, dağa çıkma yeteneğim mükemmel. Hayır, hayır ya. Sonra ulaşırken neyse hızlıca şöyle. Hmm.
Hop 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 hop. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano, Cristiano, hop bir çalım. Hop bir çalım. Hop bir çalım. Hop bir çalım. Hop, çalım olmadı sondaki. Acele buz küresini Dobi, Dobi'den çıkar. Koş koş. Hayır, istemiyorum. İttirin ittirin. Oh. Tamamdır. İyi. Kütüphaneden kaç. Nasıl kaçacağım? Oh! Göbeğimi attılar resmen. Arkadaşlar şu an kalanları izliyoruz. Şu an iyi gidiyorlar. Oo, iyi. Bir kişi daha elendi. İki kişi. İki kişi elendi. Şu an elenenler kutusunda e, üç kişi kalıyoruz. Üç kişi daha hayatta. Bakalım kim alacak. Bakalım. Hızlıca bir tanesi A F K. A F K değilmiş. Oo, iki tane roket. Oo, tamamdır. Oo. Yes, ben bastım. Tepeye çık. Hemen. Neredeyim ben? Alo, neredeyim ben? Neredeyim ben? <laughs> Göremiyorum. Alo. Ha, kendimi göremiyorum Allah. Bu nasıl bir oyun? Ha, kendimi göremiyorum. Oyun mu bug'lı, ben mi? Ne oluyor oğlum? Neyse, bize marketten bir şeyler çevirip Robux istiyor tabii ki de. Marketten bir şey alabiliyoruz mu? Ha, alabiliyoruz. Ben bir şeyler alacağım. Aman, almaya da gerek yok. La. Aa, onlar mayınmış. Doğru panel. Ya tamam, buldum ben doğru paneli. Neyse, altınları toplayalım. Koş. Nereye koşayım? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Koş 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 yazdı.
Şöyle bir gezelim. Hemen Cristiano Ronaldo. Cristiano gole gidiyor. Bir çalım, bir çalım, bir çalım. Herkes çalımlıyor. E bu kadar mıydı? Hazır ol dedi. Kavga. Ben YouTuber'ım. Canım, canımın yarısı oldu. Adam orada taktik yapabileceğini zannediyor. Saklandım ben, saklandım. Oh, oh, sağdan soldan geliyor. Sağdan soldan, üstten aşağı. Her yer kartopu oldu. Her yer. Hadi. Hadi ama kartopu isabetli gitmiyor ki. Şöyle oynayacaksınız bu oyunu. Yok. Oh, oh, az canı kaldı. Az canı. Kartopu vurmuyor ki. Oh! Ah. Neyse arkadaşlar. Ee, hayatta kal bir. O tamam. Ne oluyor? Aa, <coughs> ha, e, çöldeyiz ya, susuyor. Ben de anlamaya çalıştım. Oh, öldüler. Son iki kişi ya ama ikimizde de aa dört kişiymiş. Hepimizde de su var. Ben e, canım düşüyordum arkadaşlar. Ne oldu? Düğmeye rastgele diş. Beni bulamazlar asla. Aha! Beni asla bulamazlar bu arada. Ben burada mis gibi Roblox Fanta'mı içerim. Hihihi. Şimdi arkadan yaklaşma zamanı. Nerede kokulacı? Aa, buranın... Ya nasıl ölebiliyorsunuz daha baştan? O bir yapacağız. Oh. Şöyle değiyordum. Arkadaşlar yarı canım gitmiş bu arada. Oh, mobilde oynadığım için birazcık zor.
Geliyorum. Geliyorum. Yes. Ben de güneşleneceğim. Oh be. Oh, tsunami geliyormuş. Tsunami. Çevirme hakkımın olduğunu öğrendim. Hızlıca şöyle çevirelim. Umarım güzel bir şey gelsin. Yüzde kırklık bir şey mi geldi? Sen <gasps> tsunami geliyor. Tsunami. Ben bastım. Işığı. Oh! Oh! Arkadaşlar böyle oyunlarda full e, takip edeceksiniz ışığı. Işık nereye gidiyor? Şimdi ters yana gider. Dedim ters yana gidecek. <laughs> Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar. Bastı. Kim dikkatli ol dedi. Nükleer bomba geliyor. Aa! En tepeye mi ulaşacağız? Yok, ulaşmamız gerekmez ki. Ben bastım. Ne oldu? Ne? Işıklı binaya gittim. Ne, ne oluyor? sekiz saniye ışıklı bir bina. Tamamdır. Girdim. Sonraki hedef ora- başka bir yer olacak. Ha, karanlıkta olanlar ölüyor, anladım. Işıklı bir bina tamamdır. Top havuzu, top havuzu ışıklı. Top havuzu ışıklı. Kazanan. Kazanan benim. <coughs> Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. E ben full burada kalırım. Biz kazananız man. Halaycı başı. Hadi be dans. Ee, ifadeler. İfadelerden bir bu var. Hızlıca ifadeler. Oy abimiz. Uf. Yakıyoruz. Mesela biz çıkarsak ne olur onu test edeceğim. Ha, hiçbir şey olmuyormuş ve <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar basmamla ölmem aynen ne oldu? <clears throat> Bir taktik yapsaydım. Lerko kılıcı yapsaydım. Hızlıca kılıç getirmiş. Kılıç getirmiş arkadaşlar. Bekle oğlum, ben de alacağım. Ama bu turdan sonra ve envanterim açık kaldı. Ee, hızlıca şunu şuradan kapatabiliyor mu? Kapatamıyorum.
Hızlıca e, bu maç da bitsin. Bu arada arkadaşlar e, ben sıfırlayacağım mı? Sıfırla. Ama hala gitmedi. What the heck? Neyse. Envanterli bir şey gelirse hemen orada kapatacağım. E, görüntü kaliteniz birazcık kötü olabilir ama e, sıkıntı etmeyin. Kapatmaya çalışacağım. Hızlıca e, basın lütfen, kılıçlı bir şey gelsin. Aa! Şemsiye gitti. Şemsiye nerede? Şemsiye nerede? Aa, hepsi, hepimiz gitti. Hayır, öldürecek. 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 Öldür. Ya arkadaşım. Bekle oğlum. Ben de alacağım. Ee, şu jetpack iyi de bil. Arkadaşlar vallahi para kasacağım ben. Sadece para kasacağım. Ama şimdilik e, bir şeyler alalım. yirmi liraya bu var. Tamam. Oh be, kapatabildim. Oh, mükemmel oluyor. İçiyorum. Neyse, bundan sonra para biriktireceğiz sadece. Düğmeye değil para toplayacağız ki. Bomba geldi. Bomba geldi. Neyse para toplayacağım. Ya paraları almayın artık. Dur. Alırlarsa ben de şunu günlük ödül. Ne oluyor? Koştum. Eh, eh. Hızlıca gidiyorum. Oh. Hızlıca şuradan birazcık içecek içelim. Şu an hepimiz kazandık. Ee, aa, öldürecek, öldürecek, öldürecek. Arkadaşlar e, böyle adamlara denk gelirseniz sadece böyle hareket edin, zıplayın, sağa sola kaçın. Ama kaçamayabilirsiniz. Money, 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 money toplamam lazım. Money, money, money. Sivri uçlara dikkat et. Oh, oh, oh. Bizim bir tarafımıza girmesin bu. Tövbe estağfurullah. Girer vallahi. Biri de bir, bir yerlere ateş ediyor. Neyse ben... Aa, dibimde çıkıyordu. <clears throat> Bana mı oynuyorsunuz? Aa, dondum. Ya bu da fayda etmiyor.
İyi bir şey yok. Aa, fayda ediyormuş sanırım. Yok, etmiyormuş. Hızlıca şöyle kaçalım bunlardan. Aa! Aa! Ölsün artık. Hayır. Hayır, bana oynamaya çalışıyorlar. Beni öldürmeye çalışıyorlar. Hayır ya. Beni öldürmeye çalışıyorlardı. Bir bin e, olsa da. Aa! E, düşündüğüm gibi değilmiş. Neyse, ben para toplayacağım. Hiç uğraşamayacağım. Dur. Kesin başka bir yerde giriş var. Basın siz, ben bir saniye içinde atla. Nereden? Nereden atlayacaktık? Sona ulaş. Bu ne güzel bir obi mi? Pek zannetmiyorum ama. Hayır, yetişmedi ya. Yetişir zannettim ama yetişmedi. Aa, tekrar başlayabiliyoruz. Tamam, süper. Süper. Hızlıca şöyle gidelim. Hızlıca şöyle geldik. Tamamdır. Buraya çıkarsam hiçbir şekilde beni öldüremez. Aa! Para. Balkaba canavarına uzak dur mu ne? Korku. Dur ben. Aa, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Aa, geliyor. <clears throat> Çok hızlı bu. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı ama. Aa, bizden biri oluyormuş. Bir dahaki bölümde olmaya çalışırım arkadaşlar. Çok hızlı. Neyse. Ee, şimdi güzel. Ee, bizim hedefimiz bu olsun. Jetpack. Çünkü kısa bir süreliğine havaya kalkıyoruz. Havaya kalkarsak ne olur? Yarışmalar daha hızlı yeneriz. Anladınız? Yani akıldan, bu akıldan düşüneceksiniz. Hızlıca şöyle bir kişi kaldı. Bir kişi. Hızlıca onu da bulursa oyun bitti ve canavar kazanır.
Hızlıca şöyle bakalım ama vallahi korku oyununda gibiyim ya. Bir de e, üçüncü şahıs daha iyi olur diye öyle aldım. Üçüncü şahıs aldım ki daha fazla korkalım. Acaba nerede? Biz de bulmaya çalışalım. Hızlıca neyse bu videodan bu kadar ol. Aa, bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.